Evet, yüz liraya yaptık. Oraya yüz liralık yapsana.
Zonguldak'ta balıkçılık faaliyetleri hız kesmeden devam ediyor. Balık tezgahlarında istavrit yetmiş beş T L, barbun yüz elli T L, hamsi yüz T L, mezgit yüz elli T L ve çinekop üç yüz T L'den alıcı buluyor. Balık çeşitliliğinin artmasıyla fiyatların daha da dengelenmesi bekleniyor. Fiyatların uygun olmasına vatandaşlar da ilgi gösterdi.
Gazeteciler çekiyor ya. yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira. yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira yaptık abi, yüz lira yaptık abi. Canlı canlı.
Kilimli Su Ürünleri Kooperatifi Liman Müdürü Bülent Aksu, kota balık fiyatlarının vatandaş için uygun olduğunu vurgularken sezon başında vatandaşın ucuz balık yiyeceğini söylemiştik. Palamut ucuz tüketildi. Şimdi de hamsi tezgahlarda yetmiş beş ila yüz elli lira arasında satışa sunuluyor diye konuştu.
Geleneksel avcılığımız başladı. Ee, sezon içinde hamsi avcılığı devam ediyor ve geleneksel balıkçılığı artırmak için hamside bir kota uygulanması başladı. Tekne boylarına göre balıkçının ağ yapısına göre kendilerine kotalar verildi. Ve bu kotaları e, Tarım İl Müdürlüğümüz, ilçe müdürlüklerimiz bakanlık tarafından denetliyor. Karaya çıkış noktaları Ereğli Limanı, Kozlu Limanı ve Kilim Limanı Zonguldak'ta olmak üzere sektör faaliyeti devam ediyor. Avcılık şu anda sezon başında dediğimiz gibi vatandaşımız ucuz balık yiyecek demiştik. Evet, palamut ucuz yendi. Hamsi de aynı şekilde tezgahlarda yetmiş beş lira yüz lira arasında devam ediyor. Sürdürülebilir balıkçılık kota uygulamasında olduğu gibi devam ediyor. Bakanlık bu çalışmaları azimetle yapıyor. Vatandaş ucuz balık yemeye devam edecek. Bir Sinop'ta, bir Doğu Karadeniz'de, bir Boğaz'da gözüküyor. O da hava şartlarından kaynaklı. Evvelki hafta, yani geçtiğimiz günlerde Zonguldak açıklarındaydı. Şimdi mevcut balık Adapazarı açıklarında. Bu hava şartlarına göre dönem dönem değişecek. Ama tezgahlara diğer illerden bile Zonguldak şey gelmeye devam edecek. Bundan sonra hamsi avcılığı biraz yavaşlayacak. Yani bir ay sonra hamsimiz biter. Peşine çinekop, işte istavrit, mezgit balıkları tezgahlarda bol bol yerini almaya başlar.